Bugün balık burçları için duygusal bir derinlik ve içsel huzur arayışı ön planda da. Özellikle anlam arayışınızda yoğunlaşırken yaratıcı yönlerinizi de keşfetme fırsatı bulabilirsiniz. Sanat ya da yazı gibi alanlarla ilgilenmek, ruhunuzun dinlenmesine yardımcı olacaktır. İlişkilerinizde empati gücünüzün arttığı bir gündesiniz. Sevdiklerinizle derin ve anlamlı sohbetler gerçekleştirebilir, onların duygularını daha iyi anlama fırsatı bulabilirsiniz. Bu, bağlarınızı güçlendirecek ve aranızdaki iletişimi derinleştirecektir. Maddi konularda temkinli olmak bugün için fayda sağlayacaktır. Harcamalarınıza dikkat etmeli ve gereksiz giderlerden kaçınmalısınız bulunuyor. Böylece gelecekte daha rahat edebileceğiniz bir bütçe oluşturabilirsiniz. Kendinize vakit ayırmayı unutmayın. Biraz yalnız kalmak ve düşüncelerinizi toparlamak zihinsel sağlığınıza iyi gelecektir. Rahatlatıcı aktivitelerle gününüzü renklendirin ve stres kaynaklarından uzak durmaya özen gösterin.